Herkese Creeper Game'den merhaba. Bugün sizlerle Impossible Quiz'in ikinci bölümünü oynayacağız. Ee, bugün ileri biraz daha ileri gitmek istiyorum. Ee, tecrübelerim gelişti. Ee, oyun oynama e, şeyim işte yani bunun için e, yani şansım biraz yaver gidecek diye umuyorum. Ee, ben herhalde altmış dokuza kadar falan gelirim. Sonrasında oyunu bitirme şansımız var. Ee, oyun üç ya da dört bölümde biter. Sonra da Impossible Quiz ikiye geçebiliriz. E, o yüzden ilk öncelikle başlayalım. four Q üç. Ee, yeni istatistikleri öğrendim. Nasıl yapabilirim diye. Şimdi ona bakacağım. Ee, fitting torch at. At gibi kız. H on yedi Blue, orange, green, green, yellow. Go. Ee, seal. Ah! Az daha basıyorum. Luca. Down. Leave. Shoe polish. Um, dance. Egg mayonnaise. Love of. Ah. Buralar aslında kolay. Yani bence e, öyle umuyorum. Şimdi otuz beşte ilk skip gelsin de. Ah, hadi. Fareleri sevmeyiz. Biz de sevmiyoruz. Eğer buna basarsanız oyuna yeniden başlarsınız. Onu söyleyeyim. Ben en tehlikeli bu bence. Wow, no mirror. Show. Ee, hadi. İşte bu. Biraz daha hızlı olun ya. Bomba. Ee, Red. Blue. Yellow. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Fırlat be. Son anda.
Yes. Oo, orayı geçtim. Orayı geçtim. Yes'miş cevabı. Allah Allah ya. Ee, largest. Allah belanı versin. Bu nedir amına koyayım? Et mi? Yok, kemik. Allah seni almasın. Adam sıçarak harfler yapmış ya. Kedi seveceğiz. Miau. Miau. Oğlum bu hızı niye dolmuyor lan? Gır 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 gır. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Biraz daha seviyoruz seni. Hadi. Gır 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 gır. Meow. Aa, burası çok zor. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Sen benimle oyun mu oynuyorsun lan? Ya yanlışlıkla bastım. Oh. La hani hani. Ya. Oğlum hani ya. O yok böyle bir şey. Abi hani? O kadar denedik ettik ya. Ha hepsine baktım. Yani yemin ediyorum. La hani yapıyorum. Ya geçen olmuştu çünkü. Oyun inadına yapıyor bence ya. Her şeyi değiştiriyorlar. Neyse artık bir daha deneyeceğiz. Ee, bir daha deneyeceğim. Ama e, şöyle bir şey olacak. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, bir dahaki videomuzda e, bu kez bitiriyorum. Yani bitirmeye çalışacağım eğer o hani değilse. Hani işte bal mıdır nedir? Onu bitirmeye çalışacağım. Ee, sonrasında da Impossible Quiz'i bitireceğim. iki ve üç gibi yani ya da iki ne, ne, neyde bitiyorsa artık onu da bitirmeye çalışacağım. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, biz bunu sunduk bugün. Yani çok uzun da sürmedi. Yani uzun sürmesin çünkü e, insanlar bıkıyor sonradan. Ee, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Ve videomuza son veriyoruz.